Bilgisayar modifiyesinden merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü konumuz hepimizin başına gelebilecek kasamızın temperli camının parçalanması. Maalesef kutudan çıkardığımızda temperli cam paramparçaydı. Firmayla vesaire uğraşmak istemedik. Tabi bu tarz durumlarda distribütör firma, yani ürünü Türkiye'ye getiren firma veya aldığınız yere talepte bulunabilirsiniz. Zaman zaman bu tarz camları temin edebiliyorlar. Fakat bazen de hiç ilgilenmiyorlar. Bu durumda ne yapabiliriz? Bunu anlatacağım size. Şimdi temperli cam bulup kestirmek, uğraşmak biraz sıkıntılı oluyor. Ha ola ki bulup kestirdik. Onda da aynı işlemleri uygulayacağız zaten. Arkadaşlar öncelikle temperli camımızın enini boyunu düzgün bir şekilde ölçtük. Daha sonra mahallenizde, semtinizde tabelacı olur, CNC kesimci olur. Bunlar genelde bu işi yapıyor. Biz CNC kesimci bulup şeffaf pleksiyi kestirdik. Şu an üzerinde beyaz bir koruma tabakası olduğu için beyaz gözüküyor ama şeffaf pleksidir. Daha sonra biraz da güzel gözükmesini istediğimiz için çevresine de şu tarz bir kenarlık yaptık. Bu da gümüş bir kenarlık. Biraz da dekor dizayn vermek istedik. Bunları bir kenara bırakalım. Şimdi kasamıza montaj etmek için görüyorsunuz buradaki demir aparatları sökmemiz lazım. Bunları arkadaşlar camı parçalayıp sökemeyiz. Çok uğraştırır bizi. Fön makinesiyle biraz daha uzun sürer bu işlem. Pürbüz cihazıyla öncelikle burayı ısıtacağım. Maket bıçağıyla kazıyarak çıkartacağım. Şimdi bu demir aparatları öncelikle söküyoruz arkadaşlar. Demir plakalarımızı çıkardık arkadaşlar. Gayet temiz bir şekilde temperli camdan ayırdık. Şimdi yapıştırma tavsiyesine geçmeden önce de bütün kasa temperli camları bu şekilde olacak diye bir durum yok. Bazıları biliyorsunuz sadece vida delikli oluyor. O durumlarda da vida deliklerini güzel bir şekilde ölçüp CNC'ye bildirdiğinizde nizami bir şekilde direkt plexiyi size kesecektir. Bizimkinde bu şekilde demir aparatlar olduğu için biz mecburen bu yöntemi kullanıyoruz. Şimdi yapıştırmada pleksi çok ağır değil. Hafif zaten. Milimi de oldukça ince. 0.2. Bunu daha kalın kestirip kestirmemek size kalmış.
Kasanın içerideki sıcak hava sirkülasyonu vesaire buna zarar verecek düzeyde değil arkadaşlar. O kadar dandik bir malzeme değil. Sağlam bir malzeme. Yani hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Arkadaşlar, ömürlük yapısını istiyorsanız Dyson kullanabilirsiniz. Bu genelde araba tamircilerinde vesaire satılıyor veya hırdavatçılarda. Onun haricinde sağlam bir çift taraflı bant alırsanız, dediğim gibi pleksi çok ağır değil. Bu da yapıştıracaktır. Arkadaşlar, çok dandik çift taraflıyla da yapıştırmayın. Bu ısıya maruz kalan çerçevelerde çok dandik olması yüzünden atma yapabilir. Şimdi geçelim montaj kısmımıza. Evet arkadaşlar, pleksimizi yapıştırdık. Gördüğünüz gibi kasamıza da montajladık. Şimdi buradaki çirkin görüntüyü kaldırmak için de bu çerçeveyi şu şekilde kenarlarına yapıştıracağız. Gayet de güzel olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar, bu yapıştırma kısmında da şöyle bir öneride bulunayım. Dışarıda yapıştırmayın da öncelikle demir aparatları kasaya montajlayın. Yani vidalı yerlerine denk gelecek şekilde geçirin. Daha sonra pleksiyi üstüne kapatıp yapıştırın. Dışarıda belki bu hizayı ayarlayamayabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden bu şekilde yaptık biz de. Şimdi şu beyaz kaplamayı üzerinden sökelim. Bu bir de çok hassastır, söyleyeyim size. Çok çabuk çizilebilir. Buna da dikkat edin. Evet arkadaşlar, bu şekilde kapağımızı tamamlamış olduk. Fena olmadı. Temperli camla uğraşmak istemeyenler, maliyeti çünkü aşırı yüksek, bir de kestirecek yer bulmakta zor oluyor. Çok uygun bir fiyata hallettiğimiz pleksi kapak. Ön kısmına da biraz senkronize oldu arkadaşlar. Bu şekilde tamamlamış olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.